Lider Trabzonspor Beşiktaş maçına hoş geldiniz.
And that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
İyi seyirler. Dorukhan Bruno Perez'le oynadı. Bruno Perez sağ kanattan kat ediyor.
And live action coming up for you from the Turkish Super League.
Bruno Perez. İki kişi var karşısında. Rıdvan kaptı topu.
It's Trabzonspor up against Beşiktaş.
Şimdi Michy Batshuayi. Sol kanatta N'Koudou.
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Orada Dorukhan faul yapıyor.
And that, for me, is the area that's key today.
Rıdvan'la kullandı serbest vuruşu Beşiktaş. Tekrar Rıdvan'da top.
Well, warned by the referee, but not cautioned.
Alex Teixeira ceza sahasında sıyrıldı rakiplerinden.
Yeah, and I think he's got that absolutely right. You don't want to be throwing cards about left, right and centre.
Teixeira kesti ortayı, kafa. Üstten dışarıya.
Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Uğurcan hemen başlattı oyunu. Vitor Hugo. Tekrar Uğurcan'la oynadı. Uğurcan'dan sağ kanada bir pas. Bruno Perez. Yukarı doğru dönüyor Bruno Perez. Bıraktı Vitor Hugo'ya.
Well, playing at home is something they enjoy, Stuart. This is very much a stronghold, so it's no surprise to note that they have the best home record in the league.
Orada Beşiktaş'ın baskısı sonuç verdi. Şimdi Alex Teixeira.
Well, eleven wins out of fifteen games tells you...
Pjanic'e bıraktı. Pjanic kaleye doğru ilerliyor.
Gives it a go!
Vurdu. Uğurcan son anda direkten döndü top.
And touched onto the frame of the goal.
Çok tehlikeli bir pozisyondu. Şimdi Edin Visca ile Trabzonspor kontraya kalkıyor.
Well, so close to seeing an early goal here.
Edin Visca topla birlikte kat ediyor.
It's a great save, you have to say.
İçeri doğru yöneldi. Ceza sahasına girdi Edin Visca.
Well, he's got past his man to take the lead.
Birden kayarak müdahale.
And the keeper has possession of it.
Ersin'de kalıyor top. Şimdi Pjanic sol kanatla oynadı. Rıdvan.
Yilmaz.
Well, it was a close call, but the fans are not happy with that decision.
Rıdvan'la atağa kalkıyor Beşiktaş. Pjanic ile oynadı. Atiba Hutchinson. Alex Teixeira. Michy Batshuayi'de top.
Batshuayi.
Kaldırdı yukarı doğru. Denswil orada. Ters bir kafa vuruşu. Puçaş'la uzaklaştırıyor Trabzonspor. Nwakaeme bıraktı Marek Hamšík.
Hamšík.
Marek Hamšík'ten Nwakaeme. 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 Tehlikeli geliyor Trabzonspor. Nwakaeme'den bir çalım. İkinci çalım. Üçüncü çalım. Şimdi Marek Hamšík araya bıraktı.
Hamšík so masterful when on the ball.
Cornelius vurdu.
And a goal!
Gol!
one nil it is.
Andreas Cornelius.
They've been pushing for the opener, and now they have it.
Trabzonspor'u bir sıfır öne geçiren golü atıyor.
Well, let's see this again. The vision to play this through ball is superb. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Mükemmel bir asist Hamšík'ten.
There's no stopping that.
Nwakaeme'nin çabası ve gol geliyor.
What a great finish.
Dakika on yedi, bir sıfır Trabzonspor önde.
So underway again here. one nil the score.
Şimdi N'Koudou ile geliyor Beşiktaş. N'Koudou iki kişiden sıyrıldı.
Well, he keeps going.
Sol kanattan geliyor Beşiktaş. Karşısında Denswil var. Denswil'den güzel müdahale. Korner.
Maximum commitment, and he's given away the corner.
Ghezzal köşe vuruşunu kullandı.
Elects to go short.
Alex Teixeira vurdu.
Has a go.
Uğurcan Çakır.
Full credit. Wonderful stop.
Uzaklaştırdı korner. Tekrar Ghezzal kullandı.
And they're going for the short one.
Alex Teixeira ceza sahasında Hamšík'ten bir müdahale.
Timely intervention.
Dorukhan'la çıkıyor hata Trabzonspor. Sağ kanattan geliyor Dorukhan. Arkasında Atiba Hutchinson var. Dorukhan şimdi Visca'ya bıraktı topu.
Visca.
Visca. Rıdvan'dan bir müdahale. Orada kıyasıya mücadele var.
And teammates to play it to.
Visca'da kaldı top. Visca rakibinden sıyrıldı.
And cuts inside, but they dealt with the threat posed.
İkincisi geçmedi. Şimdi Pjanic sağ kanada doğru oynadı. Orada Raşit Ghezzal var. Araya bıraktı Batshuayi, alamadı topu.
Careless.
In possession.
Denswil orada hata yaptı fakat top Denswil'e kaldı. Oynadı Uğurcan'la. Şimdi Bruno Peres. Dorukhan Toköz. Araya doğru nefis bir pas.
And fed forwards.
Visca ile gole geliyor Trabzonspor. Ceza sahasına girdi Visca.
Visca.
Yukarı çıkardı, vurdu kaleci Ersin.
Oh, keeper dealt with it.
Şimdi Atiba ile atak kalkıyor Beşiktaş. Yukarı oynadı Alex Teixeira. Topla beraber kat ediyor. Araya bıraktı. Çok hızlı bir top.
I just missed that little bit of attacking spark.
Top Uğurcan'da. Şimdi Vitor Hugo.
Goalkeeper's ball.
Puçaş. Bakasetas araya mükemmel bir pas.
It's a good-looking ball in behind.
Cornelius gole gidiyor.
He might profit from here, you know.
Kaleciyle karşı karşıya Cornelius. Kaleciyi geçti, vurdu.
The net is staring him in the face.
Vida'dan gol.
And a goal! A significant deflection, and no wonder the goalkeeper is looking up at the sky in disbelief.
Cornelius içeri çevirdi topta. Vida'dan kaleye giden top gol oluyor. Bakıyorum gol Cornelius'a yazıldı.
So two nil now.
Dakika otuz ikiye iki sıfır. Beşiktaş yine reaksiyon vermeye çabalıyor gol için.
And in the perfect position to read it.
Puçaş'ta kaldı top. Puçaş'tan hatalı bir müdahale.
Good pressure to win the ball back high up the pitch.
Ghezzal kesti ortayı.
It's a nice-looking ball.
Orada Denswil uzaklaştırdı.
Not quite the clearance they were hoping for.
Atiba'da kaldı top. Atiba rakibinden sıyrıldı.
And the referee says penalty.
Hakem penaltı noktasına gidiyor.
Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
Penaltıyı Ghezzal kullanacak. Kaleci Uğurcan Çakır.
Well, not every foul is a yellow card. I think the referee is right here.
Ghezzal sol üst köşeye doğru ve gol.
In it goes! Coolly converted.
Ghezzal penaltı golü çeviriyor. iki bir oldu. Dakika otuz altı.
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
Bakasetas'la ilerliyor Trabzonspor. İki kişiden sıyrıldı fakat üçüncü de müdahale geldi.
Sliding in, winning the ball, and once more they've kept it.
Şimdi N'Koudou. Kevin N'Koudou. Atiba Hutchinson.
Pjanic.
Pjanic bıraktı Alex Teixeira rakibinden sıyrıldı.
Showing considerable guile.
Teixeira ikincisi.
I think most defenders would expect to be booked, halting an attack in that fashion.
Faul var orada. Denswil faul yapıyor. Sarı kart gösterdi hakem. Kritik bir noktadan Pjanic'le frikik kullanacak
Well, he's gone into the referee's notebook.
And he can't be surprised.
Beşiktaş.
That was a poor challenge, you have to say.
Pjanic topa doğru geldi. Vurdu. Kaleci Uğurcan.
Well, any goalkeeper would be disappointed if he didn't save that.
Uğurcan için kolay top. Şimdi Stefano Denswil.
Bruno Peres.
Bruno Peres. Orada kendi eksenin etrafında döndü Bruno Peres. Sağ kanattan hızla ilerliyor fakat Vida müdahalede bulunuyor.
And the referee is quite rightly letting him go.
Şimdi Pjanic. Orada Dorukhan'dan sıyrıldı. Bruno Peres dokunuyor orada topa.
Nicely timed tackle.
Edin Visca. Pjanic arkadan geldi, topu kazandı. Şimdi Rıdvan Pjanic'le oynadı. Pjanic bıraktı Kevin N'Koudou.
And we will have just one additional minute.
Ondan Batshuayi, Michy Batshuayi, Vitor Hugo. Başarılı bir müdahale daha geldi Vitor Hugo'dan. Şimdi Visca ile çıkıyor Trabzonspor. İlk yarıda son dakika.
And they need to get tighter here.
Visca rakibinden sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Dışarıya çıkardı. Marek Hamšík uzaktan bir şut.
And now it's Hamsik.
Ersin başarılı.
Oh, excellent diving stop.
İlk yarıda son atak, korner, Hamşik kullandı ortayı.
Trying to deliver it accurately.
Kafa. Cornelius'tan zayıf bir kafa. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Michy Batshuayi, Alex Teixeira, Hutchinson, Alex, Atiba, Michy Batshuayi.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins. Teixeira.
Teixeira'dan Batshuayi.
Batshuayi.
Pjanic. Tekrar aldı Batshuayi.
And can they prise them open now?
Karşısında Hugo var fakat Vitor Hugo topu aldı.
Well, honestly, he didn't mean to jinx them. Just wasn't a very good pass, finally.
Hatalı bir pas geldi Rosier'den Ghezzal'a. Ghezzal'dan Alex Teixeira ceza sahasına girdi Alex Teixeira.
Well, that is how to run at defenders.
Vitor Hugo bozdu dengesini. Teixeira çıkardı, döndü Batshuayi.
In search of space.
N'Koudou, kaleci Uğurcan.
Oh, wonderful save.
Well, he reacts so quickly there. That's a great save.
Korneri kullanacak Ghezzal'la Beşiktaş. Ghezzal kesti ortaya arka direğe doğru.
Who's going to get on the end of it?
Vida'dan bir şut, Uğurcan kurtardı. Puchacz uzaklaştırdı.
Well, the problem not completely solved.
Vitor Hugo orada karambol. Bakasetas da hata çıkıyor Trabzonspor.
Well, nothing comes of it.
Grande Marek Hamšík bıraktı Cornelius.
Andreas Cornelius.
Cornelius'tan yukarıya Marek Hamšík. Marek Hamšík gole doğru gidiyor. Ceza sahasına girdi.
Hamšík.
Yukarı çıkardı.
A very timely interception.
Vida dokunuyor. Orada bir karambol ve out. Enfes bir maç izliyoruz adeta. Rosier. Alex Teixeira.
Teixeira.
Valentin Rosier. Sağ kanattan geliyor Beşiktaş. Ghezzal.
Ghezzal.
Tekrar Rosier. Bir ver kaç. Rosier ceza sahasına girdi. Rosier son çizgiye indi.
This could square the game.
Çıkardı. Bruno Peres var orada.
A really vital interception.
Kritik bir müdahale. Şimdi Nwakaeme. Marek Hamšík. Edin Visca'ya doğru bir pas.
Visca.
Sağ kanattan geliyor Edin Visca.
The running room in the wide position.
Edin Visca karşısında iki rakibi sıyrıldı.
Can he finish?
Vurdu ve gol!
And a goal! They've added to the lead. Much needed security.
Edin Visca. Skoru üç bire getiren gol atıyor Trabzonspor adına.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
Dakika elli dokuz.
And then the shot is emphatic.
üç bir Trabzonspor'un üstünlüğü var Beşiktaş karşısında.
He strikes it with such power, the keeper has no time to react. What a good finish.
Kendi taraftarı önünde skoru üç bire getiriyor Trabzonspor.
It's a tale of four goals in this match now. three one it is.
Şimdi Kevin N'Koudou yine sol kanattan geliyor Beşiktaş. Bıraktı Pjanic. Ondan Batshuayi.
Batshuayi going about his defensive business with a minimum of fuss.
Batshuayi orada Denswil'den bir müdahale. Şimdi Nwakaeme. Nwakaeme'den bir çalım. Rosier'den kurtuldu, bıraktı Cornelius'a.
Well, as you can see, the hosts have really dictated the play, and they've made good use of it.
Cornelius kendi etrafında döndü. Bakasetas'la oynadı.
They really have played some good attacking football, and they look like scoring more.
Bakasetas. Orada bir çalım Bakasetas'tan. Tehlikeli bir pozisyon. Bakasetas kaleye doğru geldi.
Can he do it?
Bakasetas çalım attı. Son anda Rosier'den bir müdahale.
Well, it was a risky challenge, but brilliantly executed.
Korner.
And the defender got the last touch.
Korneri Bakasetas hemen kullandı.
That'll be a corner.
Cornelius'tan bir kafa Ersin.
Oh, good save.
Şimdi Pjanic aldı topu.
Excellent header.
Monteiro ile oynadı. Ondan Valentin Rosier.
Valentin Rosier.
Emirhan İlkan.
Now here's Ghezzal.
Ghezzal'dan bir ara pas Batshuayi doğru. Batshuayi. Denswil alıyor topu.
Well, he took care of it defensively.
Bruno Peres ileri doğru pas attı. Orada bir faul var.
A foul it most certainly was. Free kick given.
Dorukhan, Puçaş, Vitor Hugo. Vitor Hugo'dan bir çalım. Sol kanada doğru Puçaş'lı top.
And showing fine vision.
Puçaş. Valentin Rosier'den sıyrıldı.
A foul, but advantage playing.
Puçaş ceza sahasına girdi. Nwakaeme'yi bıraktı.
Surely!
Nwakaeme. Orada bir çalım. Kaleci son anda Cornelius ve gol.
And danger still. And he's only gone and hat-trick.
dört oldu.
Absolutely unplayable today.
Cornelius.
What a performance!
Bu maç çok felaket bir oyun. Hat-trick.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Kendi taraftarı önünde lider. Trabzonspor dört bir öne geçiyor. Dakika yetmiş üç. Şimdi Nwakaeme yatıra yatıra gidiyor Nwakaeme.
A chance maybe from the wide position.
Zor yerine geçti. Nwakaeme Vida geldi orada, kapattı orayı.
Nothing comes of it.
Şimdi Emirhan İlkan, genç yetenek.
Slipshod passing.
Hatalı bir pas geldi Emirhan'dan. Vitor Hugo. Sol kanada döndü Puçaş. Şimdi Nwakaeme.
A chance for him on the flank.
Nwakaeme Rosier'den sıyrılamadı bu sefer.
And he's thwarted him almost effortlessly.
Emirhan. Atiba Hutchinson.
Kyle Larin.
Gaylari'nden bir pas. Hızlı bir pastı.
Another pass overhit.
Uğurcan Çakır'da kalıyor top. Hemen başladı Uğurcan. Bruno Peres. Pjanic'ten başarılı bir müdahale.
Good tackle. And the upshot of that is offside.
N'Koudou. Offside.
Well, he needed to look elsewhere because the flag was always going to go up.
Vitor Hugo. Marek Hamšík.
Well, we're inside the final ten minutes of this one.
Sol kanatta Puçaş'ı gördü. Puçaş'tan Cornelius'a. Cornelius bıraktı Bakasetas'a. Son anda Montero.
Good work to regain possession.
Şimdi Emirhan oynadı Ghezzal'la. Ghezzal rakibinden sıyrıldı. Ghezzal ceza sahasına girdi.
It's looking promising.
Şimdi Ghezzal yukarı doğru bir pas.
Chances on. I just missed that little bit of attacking spark.
Ghezzal zoru başardı adeta Uğurcan.
Goalkeeper's ball.
Son anda müdahale yapıyor. üçe sıfır yakalamıştı artık Trabzonspor savunmasını.
And he clears the danger.
Orada Dorukhan'dan bir pas, üç kişiden sıyrıldı.
Opportunity it is.
Edin Visca gole gidiyor. Edin Visca kaleciyle karşı karşıya.
Can he find the net?
Edin Visca.
Keeping the opposition at bay with that splendid challenge.
Son anda müdahale Rosier'den. Ersin uzaklaştırdı. Trabzonspor'da kaldı top. Dorukhan şimdi Perez offside.
And he's gone into an illegal position, unfortunately.
Rıdvan, zaman dakikalar tükeniyor artık. Son dakikalar.
Nkoudou.
N'Koudou bir çalım daha attı. N'Koudou sol kanattan geliyor Beşiktaş.
Nkoudou.
Ceza sahasında N'Koudou yukarı çıkardı.
Chance for Nkoudou.
Atiba Hutchinson, Uğurcan kurtarıyor.
Oh, magnificent from the keeper. Fantastic stop. The conditions look pretty good for the counter-attack.
Marek Hamšík'te çıkıyor Trabzonspor. Şimdi ikiye bir yakaladılar. Nwakaeme, Nwakaeme. Anthony Nwakaeme ceza sahasına girdi, kaleciyle karşı karşıya.
Well, that is how to run at defenders.
Nwakaeme çalımını attı, penaltı.
Chance here. And the referee's verdict is penalty kick.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Dakika doksan.
Well, no card handed out, but quite a few ups.
Set players out there, Stuart.
Bakasetas topun gerisinde.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes, yellow card no.
Kalede Ersin dikkatli. Bakasetas!
Accurate from the spot.
Anastasios Bakasetas sol köşeye penaltıyı kullanıyor ve golü buluyor Trabzonspor. Skor beş bir. Taraftar önünde şov yapıyor Trabzonspor.
Glut of goals.
Şampiyonluğa bir hafta kala.
five one it is.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
And that is.